Efendim şimdi bir İsviçre yayın organı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili tespitler var. Onların sözleri sizlerle paylaşalım. Ardından da Fransa ile ilgili Fransa-Afrika ilişkisi ve yakında herhalde ilişkisi kalmayacak topraklarla ilgili Fransa'nın yeni bir başlık var, ondan bahsedeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim ve Mustafa Kemal Atatürk gibi 23 yıllık iktidarında Türkiye'yi dönüştüren büyük tarihi liderlerden biri. Erdoğan jeopolitik denge ustası deniyor. Erdoğan güç, din, ekonomi ve dünya siyasetinde ustaca denge kuruyor. Türkiye hem NATO üyesi hem de Rusya ile güçlü ilişkiler sürdüren stratejik bir oyuncu. Erdoğan bu pozisyonu ustalıkla kullanıyor diyor yayın organı. Türkiye Avrupa'nın Rusya'ya karşı savunmasında kilit rol oynuyor. NATO içinde en büyük orduya sahip ikinci ülke ve askeri teknolojik yatırımlar ülkeyi bölgesel güç haline getirdi deniyor bu tespitlerde. 2002'de 12,5 milyon olan turist sayısının 2024'te 62,2 milyona çıkması, İstanbul Havalimanı'nın kısa sürede Avrupa'nın en yoğun havalimanlarından biri olması ve Türk Hava Yolları'nın global başarıları öne çıkıyor diyor İsviçre yayın organı. 2002'de 3583 dolar olan kişi başına düşen milli gelir 2024 itibariyle 16.876 dolara çıktı. Türkiye ekonomik sıralamada İsviçre'nin önünde 7. sırada ve IMF 2025 için %3,1 büyüme öngörüyor Türkiye için diyor. İsviçre diyor, ben demedim, onu söyleyeyim. Çünkü böyle cümleler sarf edildiğinde, genelde iyi şeyler söylendiğinde farklı bir antipati de uyanabiliyor. Bazı insanlar da İsviçreliler söylemiş, İsviçreliler Türkiye'nin daha iyi olduğunu tespit eden bu haberi yayınlamışlar. Bunu söyleyeyim ve devam edeyim. Fransa Afrika'dan kovuluyor diye uzunca bir süre önce bir çalışmaya başlamıştık. Şimdi ilk başladığımızda sanırım Senegal, Nijer ve Çad'dan bahsetmiştik. Sonrasında diğer ülkelerde gelmeye devam etti. Geçen yıl, bu yıl alınmış kararlarla birlikte uygulamaya geçen Fransa'nın tarihi sömürü alanından, Afrika'dan kovulma hikayelerinden bahsediyoruz. Cezayir bu noktada katılan son ülke oldu. En azından hadi artık diyerek. Cezayir yönetimi ülkede görevli 12 Fransız konsolosluk çalışanının 48 saat içinde ülkeyi terk etmelerini istedi. Cezayir yönetimi bu kararı Fransa'da 3 Cezayir uyruklu kişinin gözaltına alınmasının ardından açıkladı ve Cezayir bu adımın Fransız yetkililerinin iç işlerine müdahale etmelerini engellemeye yönelik bir tepki olduğunu da duyurdu. Şimdi neler yaşandı yakın zamanda, onlardan bir bahsedeyim. 2022 yılında Mali, Fransa ile savunma alanındaki işbirliği anlaşmalarını feshetti. Fransa ülkedeki askerlerini o gün itibariyle çekti. Senegal'de Cumhurbaşkanı 2025'te ülkede bütün yabancı askeri varlıkların sonlandırılması için doktrin hazırlama talimatını verdiğini açıklamıştı. Yine Faye, bulvarlardan ve kamu binalarından Fransız isimlerinin kaldırıldığını, yerlerine de Senegalli tarihi şahsiyetlerin isimlerinin getirildiğini de söyledi. Fil Dişi sahilinde askeri üste Fil Dişi ordusuna teslim ederek ülkeyi terk etti. Fransız askerleri Port Bao askeri üssünde artık Fransızlar yok. Burkina Faso Ocak 2023'te Fransa ile askeri işbirliğini feshetti. Şubat 2023'te 400 Fransız askeri ülkeyi terk etti. Nijer Ağustos 2023'te Paris'te askeri işbirliğini sonlandırdı. Fransa 1500 askerini Aralık 2023'te çekmek zorunda kaldı. Ve Çad 28 Kasım'da Fransa ile savunma işbirliğinin iptal ettiğini duyurdu. Çad, Fransız askerlerinin 31 Ocak'a kadar da çekileceğini duyurmuştu o gün itibariyle. Fransız askerleri Çad'ın Abece şehrindeki Abece askeri üssünden de ayrıldılar, kovuldular diyelim bir manada, artık orada değiller. Bugüne itibariyle, bugüne kadar Cibuti ilk başından beri bunlar olurken dedi ki Fransa'da 1500 asker var Cibuti'de, onlar da burada dursunlar, biz böyle istiyoruz dedi. Şimdi bu rakamları da değiştirmemiz gerekecek çünkü gittikçe azalıyor. Biz 1970 yılında 20 bin Fransız askerinin bu coğrafyada bulunduğunu, 2022'de 6 bine, 2023'te 25'te 2280'e düştüğünü biliyoruz. Büyük bir ihtimalle bu sayı daha da azalmıştır arada geçenlerle birlikte ama resmi bilgimiz burada bu dakika itibariyle böyle, bunu da söylemiş olalım. Biz bunları anlatırken hep Fransa'nın aslında diğer sömürge devletlerle birlikte oradan uzaklaştırılabilmesinin altında yatan mevzulardan da bahsettik. Neydi o? O bölgede Fransa sömürgeci, İngiltere bazı noktalarda öyle. Bugüne kadar da kendi ülkelerindeki refah düzeyini Afrika ülkelerinin yeraltı kaynaklarıyla, yerüstü kaynaklarıyla, insan varlığıyla değerlendirildiğini, sömürüldüğünü, kendilerinin refah ama bu coğrafyanın da kendi malı olduğu halde hep muhtaç halde kaldığını biliyoruz. Şimdi Türkiye'nin özellikle bölgede eşit ikili anlaşmalarla yaptığı işbirlikleri Fransa'nın da böyle hadi artık yeter deyip kovulmasının nedenlerinden biri. Bunu da ben söylemiyorum, Fransızlar söylüyor. Onu da aktarmış olalım. Umalım burası yeni yaptığımız işbirlikleri Afrika'ya da yarasın. Afrika bizim tarihsel olarak öyle ya da böyle sorumlulukla hissedebileceğimiz coğrafyalardan biri zaten. Ama aynı zamanda da bize de katkısı olsun. Bizim de şirketlerimizin orada yapacağı işlerle birlikte Türkiye'ye katma değer üreten mevzular gelsin. Tıpkı Somali'de petrol, doğalgaz aramak gibi, tıpkı diğer ülkelerde madencilik alanındaki işletmeler gibi ve 6 yanılmıyorsam Afrika ülkesinde önemli noktalardaki limanları işletmek gibi, bunları da söylemiş olayım ve devam edeyim. Biraz önce söylemiştik, onu bir kez daha ifade edeyim. Dünya basınında da geniş yer alıyor diye. İran bizimle anlaşmak istiyor diyor Amerikan Başkanı Donald Trump ama nasıl yapacağını bilmiyor şeklinde bir ifadesi var. Aynı zamanda İran nükleer silaha sahip olamaz cümlesi de şu anda uluslararası basında da en çok konuşulan konulardan ya da yazılan başlıklardan biri diyeyim. Peki Amerikan Başkanı Donald Trump'ın çıkışları Avrupa ülkelerine her konuda alternatif yollar aratıyor. Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıyla Avrupa Rusya'dan doğalgaz ithalatını büyük oranda azaltmış. Amerika Birleşik Devletleri'nin sıvılaştırılmış gazına muhtaç kalmıştı. Ancak kriz yaşayan Avrupa Birliği Rusya ile gaz ticaretine yeniden başlayabilir deniliyor.
A question I've been asked now, and I've given a few answers, and they've all been the same.
ABD Başkanı Donald Trump'ın gümrük vergileri ve Avrupa'ya ilişkin çıkışları kıtayı tedirgin etmeye devam ediyor. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın başlamasıyla Avrupa en çok doğalgaz ithal ettiği Rusya'ya uyguladığı yaptırımlar sebebiyle taraflar arasındaki gaz ticareti durdu. Avrupa ülkeleri doğalgaz açığını kapatmak için alternatif yollara yöneldi. Amerika Birleşik Devletleri ve Katar'dan sıvılaştırılmış doğalgaz ithal etmeye başladı. Bu konuda önce Rusya'ya muhtaç olan Avrupa Birliği büyük oranda Washington'a bağımlı hale geldi. Ancak sıvılaştırılmış gaz Avrupa'ya çok daha maliyetli oluyor. Elektrik üretimi ve sanayi kullanımı aşırı masraflı hale geldi. Avrupalı üreticiler doğalgaz masrafları sebebiyle rakiplerinin geride kalacağını söylüyor. Özellikle Almanya'da nükleer santrallerin kapanmasıyla ülke tamamen doğalgazdan üretilen elektriğe muhtaç durumda. Trump'ın çıkışları sebebiyle de kıta ülkeleri doğalgaz için farklı alternatifler arıyor.
Ja, es wird befürchtet, dass wir uns von Russland abhängig machen.
Rusya'ya bağımlı hale geldiğimiz yönünde endişeler var. Ancak gerçekte bu bağımlılık nükleer santralleri kapatmamızdan, kömürle çalışan santralleri devre dışı bırakmamızdan, ayrıca yerli doğalgaz üretimini de azaltmamızdan kaynaklanıyor.
Tatsächlich resultiert unsere Abhängigkeit aber daher, dass wir die Atomkraftwerke abgestellt haben, dass wir die Kohlekraftwerke abstellen, dass wir auch die heimische Erdgasförderung reduziert haben und uns deshalb von Importen.
Bu nedenle kendimizi ithalata bağımlı hale getirdik.
Alman firmalar Rus gazının ithal edilmesini istiyor. Özellikle ticaretin yeniden başlatılma girişimlerinin barış görüşmelerinde Rusya'ya teşvik olacağı düşünülüyor.
Es gibt erste Friedensverhandlungen, angetrieben ja durch die amerikanische Regierung.
Amerikan hükümetinin öncülüğünde ilk barış görüşmeleri başladı. Dolayısıyla silahların susması ihtimali var. Böyle bir durumda tarafların boru hatlarıyla doğalgaz tedarikine dönmesi hem önemli hem de mantıklı olacaktır.
Es besteht also Aussicht, dass die Waffen schweigen, und dann wäre es für alle Seiten wichtig und sinnvoll, dass man auch zur Erdgaslieferung über die Pipelines zurückkehrt.
Bu, barış görüşmelerinde Rusya için önemli bir teşvik unsuru olabilir.
Avrupa Birliği savaştan önce doğalgaz ihtiyacının %45'ini Rusya'dan ithal ediyordu. Bu oran ticaret savaşının başlamasıyla %10'a kadar düştü. Avrupa hala doğalgaz için alternatif yollar arıyor. Anketlere göre ise Almanların %49'u Rus gazına geri dönülmesini istiyor.